Şimdi arkadaşlar manyak bir şey yapıyoruz ve Anıl'ın hesabında rekabetçi giriyoruz. Hadi let's go. Hadi Askent, hadi Askent, hadi Askent. Ne olur. <laughs> Oh, hepsi burada lan.
Görüldüler.
Bak şimdi ele aldım. Bak adam buradan gelecek ve sadece tek mermi atacağım. İkinci atmayacağım. Bak, tek mermi sadece. Bu da olur ya.
Spike A'da düştü.
Şok. A'da düşman görüldü.
Adam girmiş. Kör oldum. Arkadaşlar görmediniz.
Benim A'da düşman görüldü.
Duymuyorsunuz. Bilmiyorsunuz. Bizim aramızda küçük bir sır olarak kalacak.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ne yapıyor bu? Duvarda bakışıyor.
Görüş sağlıyorum.
Ne var burada? Göremediğim ayrı bir şey mi var? Bombaya bak. Bu ne kanka?
Spike B'de düştü.
Vurma. <laughs> Bak şimdi bak bak.
Ayakta kal
Buradan sessizce rushlıyorum. Boş lan burası. Tamam, hepsini vurdum, hepsini vurdum. Hepsini vurdum bu arada. T P attı bak buraya. Bu ne yapıyor burada?
Öldü.
<laughs> Yazık kafana bro.
Bir düşman kaldı.
Hepsi A, hepsi A, hepsi A, vallahi hepsi A, yemin ederim hepsi A.
Dikkat dikkat.
Her şeyi yap, bunu yapma. Bana her şeyi de bunu deme. Heh, adam öldü lan.
Spike A'da düştü.
Bomba dostum yolda.
Gözlerini kapatalım.
Seksen yedi.
Bir düşman kaldı.
Aa, ben ne yaptım orada? Ne oldu orada?
İşte bunlarla uğraş.
Bir dakika arkadaşlar, orada ne oldu? Ben göremedim. Karbon mu attım? Oh my god, oh my god. İlk karbonum, çok mutluyum. Dondurmam Fantalı Pepsi, çilekli Pepsi. Dondurmam Fantalı Pepsi. Pingim var. Bu ne kanka? Bu ping ne şimdi yani bak. Bana açıklasın birisi bana. Yalnız mükemmel cümle. Biri açıklasın biri bana.
Spike ortada düştü.
A bir Turkish. Turkish. Bu ne yapıyor?
Ayakta kalan son oyuncu.
Bu ne yapıyor burada? Şimdi arkadaşlar size bir tane hikaye anlatacağım. Burada burada. Vallahi burada. Burada burada.
Spike B'de düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Oh! O neydi? Pijama mı? Pijama mı? Pijama mı? Kanka bak ben o bu oyunda bak. Ben bu oyunda bir şey anlamıyorum kanka. Bak dört tane vandal mermisi. Nasıl yüz kırk dokuz vurabiliyor? Ha o bir can nereden kesiliyor onu anlamıyorum ben. Ha o bir canı kanka nereden kesiyorlar yani? Hayır vergi mi yani? Bunda mı vergisi var? Bu arada arkadaşlar like atmayı unutmayın. Eğer var ya bir like atmayın bakın. Bir like atmayın var ya. Evinize basarım sizin. Zorla like attırırım bak. Vallahi yaparım he. Yapma yapma. Her şeyi yap, bunu yapma.
Spike A'da düştü.
Aa, bu ne yapıyor? Aa.
Bir düşman kaldı.
Ha. Vurma vurma. Hayırdır lan?
Spike B'de düştü.
Oh!
Mıhladım.
Size çok üzünlü bir hikaye anlatacağım. Bakın şimdi bir tane palyaço varmış, tamam mı? İşte bu palyaço herkesi mutlu edermiş işte. Daha sonra bu palyaço hastalanmış. Hastaneye gitmiş. Doktor demiş ki işte senin gülmen lazım falan demiş. Demiş işte bir tane palyaço var. Bu herkesi güldürüyor, ona git demiş. O palyaço da demiş ki o palyaço benim. Nı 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 nı. Burası var. Vurma vurma, ben ben sizden ben sizdenim ben sizdenim ben sizdenim.
Şok oku.
Kör ahmaklar. Bir düşman kaldı.
Nerede o? Nerede o?
Spike A'da düştü.
Nerede bu?
Göremeyeceksiniz.
Kesin burada var ya bak kesin. Yok. But. Low H P, low H P.
Reis öldü.
İleriyi tarıyorum.
Orada orada.
Duvar B'de düşman görüldü.
Vallahi orada gördüm.
Spike'ı yerleştir. Biri gitti.
Rush'lı oğlum. Oğlum ben rush'ta hastalığı var.
Ortada düşman görüldü.
Rush'layamazsam o round içime sinmiyor böyle.
Yerinde.
Lose almış gibi oluyor böyle.
Dolduruyorum.
Düşman kaldı.
Onu ben vuracağım. Ben Eco Hunter'ım. Onu ben vurmak istiyorum. Nerede? Nerede? Burada burada. Vallahi burada bıçaklayacağım. Bıçaklayamazdım.
Zavallının tekiz.
Vallahi bıçaklayamazdım. Lan. Çalacaktın değil mi? <laughs> Ha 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 ha. Bak çal. Ay. Eyvallah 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 eyvallah. En azından win aldık.
Yukarıda.
Bu ne? Aynen kankam aynen.
Spike A'da düştü.
Öyle bir vuruş yok yani. Falan. Sen bilirsin vallahi, atma oğlum bak bir de ağzıma şey yapıyor.
Teşekkür ederim.
Attı lan. Sat. Aa Sage attı.
İleriyi tarıyorum.
Aa silahını sattı, bana silah attı. Oha. Fedakarlığa bak ya. Fedakarlığa bak ya. Ben bunu var ya.
Hadi bakayım. Bomba dostum yolda.
Gözlerini kapatalım. Gözlerini kapatalım.
Ne yapıyor burada? Ne yapıyor burada? Siz ciddi değilsiniz değil mi? Geldi geldi. Oy.
Zavallı.
O neydi lan? O da değil yüz, yüz kırk beş, yüz kırk beş. yüz kırk beş vurdum vallahi billahi. Öldü öldü.
Bitti.
Ne yapıyorum lan? Hile açtım.
Ne görecekler ki? Bir düşman kaldı.
Oğlum hile açtım lan. Oğlum ben ne yapıyorum lan?
Arka olabilir.
Oğlum ben ne yapıyorum lan? Burada burada burada. Hayır hayır. Hop.
Onları çekiyorum.
Niye atlayamadım?
A'da düşman görüldü.
A'da düşman görüldü.
Niye atlayamadım? Hop.
Gözlerini kapatalım.
Dolduruyorum.
Oy.
Dolduruyorum.
Bloklama bloklama kanka bak.
Bir düşman kaldı.